İleriden de bulurum. Hiç fark etmez.
Bulduk ya bizim bak. Bak şu koyduklarımız şu ikisi. Senin bulduğun damar. Yukarıdan gelen damar. Bak şu.
Bu yukarıdan gelen damar. Ama bu da genişten bayağı. Bu da geniş.
Bu da genç. Bu da genç bayağı.
Bu da geniş. İşte şu geniş ne kadar geniş olursa su o kadar çok olur.
Mümtaz abi bu diğer damar.
Ha?
Ha. O zaman ben dedim olay ha şu meselesi. Şimdi bu damar geniş ya abi.
Hı.
Bak bir saniye bak Mümtaz abi. Bu damar geniş ya. Bu damar buradan geliyor. Bu damar da buradan geliyor. İkisinin arasında damarı bulacağım ben size. Esas su orada.
Ben sizi ne için getirdim oraya? Ne yapacaksanız bir karar verelim.
En fazla burası mı? Özay abi.
Abi oraya da bakmak lazım. Bilmiyorum hangisi.
En geniş yer bulalım yani. En geniş bu suların satıştığı noktayı bulacağım şimdi ben size.
En genç. Bu genişlik de o genişlik aynı zaten. Maşallah. Her yerde su var Mümtaz abi.
Abi her yerde su vardır. Su böyle ayağını bir tane toprağa alacaksın. Bir ayak parmağına batıracaksın. Bir kafana batıracaksın. En fazla kan nerede çıkar? Kafada çıkar. Su merkezdedir. Merkezden böyle yılan gibi eğri bir böyle gider, aşağı ovalar doğru gider. Su merkezdedir. Bazı cahil adamlar der ki deniz seviyesini bulacaksın. Ulan deniz seviyesini neye bulacaksın? Su zaten yukarıdan geliyor. Yukarıya bulacaksın.
Mümtaz abi.
Orası toplama yeri.
Dediği doğru.
Orası toplama yeri.
G köyünü bilirsin. G köyünü sen biliyor musun abi?
Bilmez yedi bunları ya.
Heh. Aşağıda bakıyorlar su bulamıyorlar. Çıkıyor dağda buluyor. G'de.
Bu su burada.
Bak benim cezaevinde dağ başı var.
Toplama yeri burası. Tamam, dağılma yeri burası. Bak dolma yeri burası. Bak yukarıda ben sana söyleyeyim.
Dağ başı.
Normal bir çayın suyunu düşün. Normal bir kanaldan gelen suyu düşünüyor musun?
Hı hı.
Çayın suyu su geliyor, yukarıdan geliyor, dağdan geliyor bu su. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi yağmur ne tarafa yağıyor? Mümtaz abi en çok ne tarafa atıyor? Kar mesela yağdığı zaman ne tarafa atar?
Şöyle aşağı.
Bu tarafa atar değil mi? Her zaman karın yan attığı tarafa su çok olur. Bu tarafa atarsan su az olur. Kol dört kola az olur. Bak yağmur da bu tarafa attığı için bu şelale bak şeyler bak suların birikimi her şeye dağının içine biriktiği zaman da bu sular buraya
Ya ya şu havaya bak abi ya.
Ya şu adam klima
geliyor.
Ha?
Burası.
gibi oda gibi.
Ha? Şu odaya bak ya.
Klima oda gibi.
Bak burası çamurlu su bak. Burası çamurlu su. Buradaki sızıntıyla gelen çamurlu su. Şu kola gelen çamurlu su. Şu gelen çamurlu su. Ama bunun aşağı tarafı dediğim gibi
Abi en geniş varsa
en şey olsa 80 metre. En şeysi 80 metre.
Burada.
Tabii.
ben bulacağım şimdi. En nokta burası mı?
80 metre.
Buranın.
He, bu.
Burası en noktası burası.
Tamam dur.
Bu.
Şimdi bu noktayı bulacağım ben.
Hadi bu.
Önce böyle giden damarı bulacağım. Böyle giden damarı bulacağım. Çatışma noktasını bulacağım.